Bugün şehit cenazelerini istismar edenler, bu ülkenin birliği beraberliği için bir damla alın terini dahi dökmemiş olup şimdi ahkam kesenler var ya, onlar da o şehitlerimizin ruhlarına büyük bir ızdırap veriyorlar. Şehitlik makamı makamların en yücesidir. Ve gerektiğinde bütün bir milletin Çanakkale'de, Kuttülamara'da, Sarıkamış'ta omuz omuza nasıl hepimizin onuru için şehadete yürüdüğünü tarih de bilir, millet de bilir, insanlık da bilir. Öyle bir tabloyla karşı karşıyayız ki, bir taraftan gencecik masum Anadolu Mezopotamya çocuklarını dağa kaldıran terör örgütü ve aynı anlarda Türkiye'nin diğer köşelerinde büyüyen gençleri tehdit eden terör saldırıları, diğer taraftan da bu çatışmalardan siyasi menfaat uman ve şehit cenazeleri üzerinden siyaset yapmaya kalkan bazı bedhahlar. Türkiye'de şiddetten, terörden kim besleniyorsa onlara karşı biz sizlerle birlikte omuz omuza muhabbetin sözcülüğünü yapacağız. Sevginin, aşkın, et ve tırnak gibi iç içe geçmiş 78 milyonun kardeşliğinin sözcülüğünü yapacağız.